Anne. Anne. Dalıp gitmişsin gene.
Dalmışım işte.
Ne düşünüyorsun anne?
Ben de bilmiyorum ne düşündüğümü. Dalmışım öyle. Osmancık da uyumuş. Selma nasıl? İyi mi?
İyi.
İçimde hep bir tedirginlik vardı. Geçmişin acıları hala taze. Yaralar hala açık, hala kanıyor. Bunları görmezden gelerek mutlu bir yuva kurmamıza imkan yok. Olmayacak bir rüyaydı bizimki. Erken uyandığımız iyi oldu. Neredeyse bir masumun kanına girecektik. Ben vazgeçtim balıkçı. Bu işin oluru yok. Kusura bakma.
Cemile, bir saniye beni dinler misin? Cemile.
Ne?
Konuşmamız lazım.
Konuşacak bir şey yok. Daha kaç kere konuşacağız?
Cemile, bu sefer başka.
Hep aynı terane.
Ya Cemile dinle bir kere.
Dinlemiyorum. Konuşmamıza da lüzum yok.
Yahu bu balıkçı işini konuşmamız lazım.
O konuyla ilgili de konuşmamıza lüzum yok.
Sen ne yapıyorsun burada?
Düşünüyorum.
Ne düşünüyorsun?
Hiç.
Hiç değil. Sen Cemile düşünüyor. Cemile evleniyor, sen onun için Cemile düşünüyor.
Git başımdan Karolin. Git başımdan.
Ben sana dedi görmeyeceksin artık Cemile. Sen Cemile unut dedi. Sen beni dinlemedin. Ben aptal değil Ali. Sen böyle yapıyor. O zaman ben tekneye satacak. Satacak ben tekneye. Kapatacak işi, paydos. Tamam? Sen benim dediklerimi düşündün Ali.
Ne?
Sen beni dinlemiyor.
Ben seni dinlemesem duymasam daha iyi galiba. Sen kimsin lan bana akıl verip duruyorsun? Ha? Bana emirler veriyorsun. Kendini gerçekten patroncu zannetmeye başladın galiba. Kafamı bozma benim.
Sen beni kestiriyor Ali. O zaman göreceksin. Ben tekne satacak. Bitirecek işi. Bakalım sen ne yapacak. Tekne yok, iş yok. Sen evde kaptanlık yapacak artık.
Öyle mi?
Öyle.
Hadi sat da göreyim. Hadi.
Şu adamlar 2 saattir oradalar Ali Kaptan. Bakıp bakıp konuşuyorlar.
Merhaba.
Merhaba, buyurun.
Tekneyle ilgileniyoruz da. Gezip bakmanızda bir mahsur var mı?
Yo, hayır, buyurun.
Galiba siz tekneyi gazino olarak çalıştırıyormuşsunuz.
Evet, hem gazino hem lokanta. Saz heyetimiz de var. Şurada çıkıyor. Ama gruplara özel anlaşmalar, programlar yapabiliyoruz.
Çok güzel. Biz de benzer bir şey düşünüyoruz.
Tamam, güzel. Oturalım konuşalım. Münasip bir şey ayarlayalım. Eğer isterseniz günübirlik de olabilir. Gezi yaparız. 2-3 günlük de gezi yapabiliriz. Siz nasıl bir şey istiyorsunuz?
Galiba siz yanlış anladınız. Biz teknenin kendisiyle ilgileniyoruz.
Nasıl yani? Anlayamadım.
Teknenin sahibi Eclemi hanımefendiyle görüşme halindeyiz. Fiyatta da anlaştık gibi. Bir de yakından bakalım, tetkik edelim dedik.
Yani siz bu tekneyi satın almak için mi buraya geldiniz?
Evet, kısmetse.
Kısmet değil kardeşim.
Efendim?
Kısmet değil ulan! Çıkın lan buradan! Yürü! Çık lan! Kısmet falan değil, çık! Çık lan! Yürü! Satılık falan değil lan bu tekne. Defol! Yürü! Bir daha gelirseniz atarım lan denize size. Yürü! Bak bana yürü! Kapatma, kapatma kapıyı. Hemen çıkacağım.
Ne oldu?
Tekneye adamlar geldi. Satmaya kalkmışsın tekneyi.
Ben sana söyledim, tekneye satacak diye.
Öyle mi? Ben de o adamları enselerinden tutup dışarı attım, haberin olsun.
Başka müşteri geliyor o zaman.
Başka müşteri gelirse onları da kovarım, haberin olsun. Tamam mı?
Tekne benim, ben satmak istiyor. Sen bana karışma Ali.
Nasıl bana karışma lan? Kocanım ben senin! Kocanım ben senin! Terbiyesiz! 24 saat o teknede kalacağım ulan! Orada yatacağım, orada kalkacağım, göreceksin! Sıkışsa müşteri gönder. Hepsini denize dökmezsem adam değilim ulan! Eğer sen de bir inat et, seni de batırırım, o tekneyi de batırırım. Ezer geçerim lan hepinizi! Bodoslama girerim lan hepinize! Bodoslama dalarım hepinize! Aç iskorpitler! Lanet olsun hepinize! Lanet olsun!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.